Arkadaşlar bu videoda on birinci sınıf konularından itme ve momentum konusuyla ilgili örnek sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde tanımlanmış. Tavana asılı bir ipin ucuna bağlı doksan gram kütleli tahta bir blok şekildeki konumda dururken yatay yüz metre bölü saniye hızla gelen on gram kütleli bir mermi tahta bloğa çarpıp saplanıyor. Buna göre çarpışma sonrasında ortak kütle ilk konuma göre maksimum kaç santim yükselir? Yerçekim ivmesinin değerini on olarak kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar mermi buradan yüz metre bölü saniyelik hızla gelip durmakta olan tahta bir bloğa çarparak saplanacaktır. Saplanma hareketleri esnek olmayan çarpışma modellerinde görülmektedir. Burada başlangıçta arkadaşlar momentumu koruyacak olursak ilk momentum eşittir son momentum ifadesini yazabilmekteyiz. Kütlesi on gram, hızı yüz olan bir cismin momentumu on çarpı yüz olarak karşımıza gelmektedir. Başlangıçta tahta bloğunuz durduğu için hızı olmadığından dolayı bir momentumu oluşmayacaktır. Başlangıçta sahip olunan on çarpı yüzlük momentum bu cisimleri kenetleyecek. on gram artı doksan gramdan toplam kütleniz yüz gram olacak ve ortak bir hızla hareket etmek isteyecektir. Sadeleşmelerinizi yapacak olursanız yüzler sadeleştiğinde ortak hareket etme hızının buradan on metre bölü saniye olduğunu bulmaktayız. Bu cisimler birlikte hareket ettikleri zaman kinetik enerjilerini yazacak olursak bir bölü iki çarpı toplam kütlemiz yüz çarpı ortak hızımızın karesi onun karesi. Bu değer bu sistemi arkadaşlar belli bir yüksekliğe çıkartacaktır. Acaba bu yükselme kaç H değerine sahiptir? Burada M G H ifadesini eşitleyecek olursak toplam kütlemiz yüz, yer çekimisi G'miz on, çıkabilme yüksekliğini de H olarak temsil edebiliriz. Düzenleme yapıldığında yüzler sadeleşecek. yüz bölü ikiden elli eşittir on H ifadesinden bu cismin beş metre kadar yükseldiğini söyleyebiliyoruz. Arkadaşlar burada birimlere de dikkat etmeniz gerekiyor. Biz normalde kütlenin birimlerini kilogram cinsinden tanımladığımızda sonucumuzun metre cinsinden gelmesi gerekiyordu. Ancak soruda arkadaşlar kütle çevrelerini ben gram türünden aldığım için bulduğum birim metre cinsinden değil santimetre cinsinden direkt karşınıza gelecektir. Metre cinsinden gelebilmesi için kütlenin kilogram cinsinden tanımlanmış olması gerekir. Bundan dolayı da arkadaşlar cevabımızın beş santim olması gerekecektir.
Geldik arkadaşlar bir diğer örneğimize. Sürtünmesi önemsiz bir ortamda Vx eşittir on metre bölü saniyelik hızla hareket eden dört kilogram kütleli X cismi durgun haldeki Y cismine esnek bir şekilde çarpıyor. Çarpışma sonrasında X ve Y cisimlerinin hareketleri şekildeki gibi olduğuna göre Vx üssü ve Vy üssü hız büyüklükleri kaç metre bölü saniye olur şeklinde sorulmuş. Esnek çarpışmalarda arkadaşlar momentumu koruyacak olursak ilk momentum eşittir son momentum ifadesini yazalım. Burada arkadaşlar yatayda ve düşeyde olmak üzere iki ayrı yerde momentum korunumu yapacağız. Önce yatayda momentumu koruyacak olursak başlangıçta X'in arkadaşlar kütlesi dört, hızı da on olduğu için dört çarpı on kadarlık bir momentumla olaya başlamıştır. Çarpışma sonrasında X'in şu şekilde gittiğini görüyorsak bunun bir yatayı bir de şu şekilde düşey bileşeni oluşacaktır. Yatay bileşenin momentumunu yazacak olursak kütlesi dört, son hızı Vx üssü çarpı şuradaki açının kosinüs otuz yedi değerini, şuradaki düşeyini de yazacak olursak dört çarpı Vx üssü çarpı sinüs otuz yedi şeklinde bileşenlerine ayırmamız mümkündür. Burada öncelikle yatay momentumu koruyacağımıza göre yatayda dört kilogram kütleli bir X cismi on metre bölü saniyelik hızla başlangıçta gelirken çarpışma sonrasında bu değer dört çarpı Vx üssü çarpı kosinüs otuz yedi ifadesine eşit olmak zorundadır. Şu yazdığınız yer ilk momentum çarpışma öncesi, bu olay ise çarpışma sonrasının momentum değerleridir. Düzenleme yapacak olursanız kırk eşittir dört çarpı Vx üssü çarpı cos otuz yedinin değeri sekiz bölü on olacağı için dört ile kırkı sadeleştirdiğimizde on, içler dışlar çarpımı yapıldığında Vx üssü dediğiniz kavramın yüz bölü sekiz değerine sahip olduğunu görmekteyiz. Biraz daha sadeleştirme yapacak olursak elli bölü dört, yirmi beş bölü ikiden x'in çarpışma sonrasındaki hızının on iki buçuk metre bölü saniye olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu yaptığımız olay yataydaki momentum korunumudur. Aynı şekilde bir de düşeyde bir momentum koruyacak olursak ilk momentum eşittir son momentum denklemini oluşturalım.
Başlangıçta arkadaşlar Y topu ilk durumda durduğu için başlangıçta bir momentumu olmamaktadır. Bu durumda arkadaşlar ilk momentumunuz sıfır değerine sahiptir. Çarpışma sonrasında iki kilogram kütlede bir cisim V'ye üstülük bir hızla düşey yönde hareket ettiğine göre son durumda da çarpışmanın sıfır olabilmesi için iki çarpı V'ye üssü dediğimiz düşey bileşenin burada dört çarpı Vx çarpı sinüs otuz yediye eşit olması gerekmektedir. Eğer bu vektörleri eşit kabul ederseniz başlangıçtaki momentumunuzun sıfır olduğunu göreceksiniz. Burada arkadaşlar verilen ifadeyi yerine yazacak olursak iki çarpı Vy üssü eşittir dört çarpı Vx ifadesini sadeleştirme kolaylığından dolayı elli bölü dört, sinüs otuz yedi yerine de altı bölü on sayısını yazacak olursak dörtler sadeleşti, sıfırlar gitti. beş ile altının çarpımı otuz eşittir iki V Y üssü ise y'nin de çarpışma sonrasındaki hızın on beş olduğunu söylememiz mümkündür. Bu tarz ifadelerde önce yataydaki momentumları kendi arasında koruyacağız. Daha sonra da düşeydeki momentumları kendi arasında korumamız gerekmektedir. Geldik arkadaşlar bir diğer örneğimize. Sürtünmesiz yatay bir düzlemde durmakta olan M iki kütleli bir cisim ile V hızıyla hareket eden M bir kütleli cisim merkezi olmayan, yani aynı doğrultuda değil farklı doğrultulardaki saçılmalardan bahsediliyor. Esnek bir çarpışma yapıp şekildeki gibi saçıldığına göre kütleler arasındaki oran ne olmalıdır? Arkadaşlar burada esnek çarpışma yapacağımıza göre ilk momentum denklemleri son momentum denklemlerine eşit olmak zorundadır. Burada yatayda bir momentum koruması yapacak olursak başlangıçta M bir kütleli bir cisminiz V hızıyla hareket etmekte. M iki kütleli cisim ise hızı olmadığı için herhangi bir momentuma sahip olmayacaktır. Sizin yatayda geldiğiniz bu momentum burada bileşke durumunda arkadaşlar bir yatay bir düşey şeklinde bileşenlere ayrılacaktır. Buradaki yatay bileşeni yazarken M bir kütleli cisim çarpı beş V çarpı kosinüs otuz yedi değerine sahip bir yatay bileşeniniz olacaktır. Aynı şekilde alttaki parçanın da yatay bileşeni yazacak olursanız kütlesi M iki, hızı dört V çarpı şuradaki açı da kosinüs otuz değerine sahip olacaktır. Biz yatayda momentum yazacak olursak M bir V dediğimiz kavram M bir çarpı beş V çarpı kos otuz yedi ile artı M iki çarpı dört V çarpı kosinüs otuz değerlerinin toplamlarına eşit olacaktır. Bu denklem arkadaşlar oldukça uzun bir denklemdir. Bu ifadenin yanında bir de düşeyde bir momentumu koruyacak olursak, dikkat ederseniz arkadaşlar düşeyde başlangıçta ilk momentum oluşmamaktadır. Çünkü sizin toplarınız yatay eksende çarpışmıştır. Bundan dolayı ilk momentum oluşmadığından dolayı eğer siz bu ifadelerin bileşenlerini ayırdığında şu iki ifadeyi birbirine eşit yaparsanız bu ifadede başlangıçtaki momentumunuzun sıfır olduğunu göreceksiniz. Şimdi düşey ifadeleri oluşturacak olursak M bir çarpı beş V çarpı sin otuz yedi yukarı çeken kuvvet, aşağı doğru çeken kuvvetimiz ise M iki çarpı dört V çarpı sinüs otuz ifadesine sahiptir. Siz bu iki vektörü birbirinden çıkarttığınızda bu değerin sıfır olması gerekmektedir. Şu şekilde düzenleme yapacak olursak sin otuz yedi eksi M iki çarpı dört V çarpı sinüs otuz diyecek olursak bu iki vektörün farkı sıfır olacaksa bu denklemi karşı tarafa gönderdiğimizde M iki çarpı dört V çarpı sinüs otuz bu değer M bir çarpı beş V çarpı sinüs otuz yediye eşit olacaktır. V'leri sadeleştirecek olursak M iki çarpı dört çarpı sin otuz bir bölü iki eşittir. M bir çarpı beş çarpı sinüs otuz yedi de altı bölü ondur. Biraz daha sadeleştirme yaparsak iki tane M iki üç tane M bire eşit olacaktır. Demek ki M iki kütlesi üç değerine sahipken M bir kütlesi iki değerine sahiptir. Buradan kütleler arasındaki oranın iki bölü üç olduğunu söylemek mümkündür. Bu tarz ifadelerde arkadaşlar düşeyde momentumunuzun başlangıçta sıfır oluşundan dolayı düşeyde momentumu korumak daha pratik bir yöntem olarak karşımıza gelecektir. Eğer ki arkadaşlar düşeyden karşılıklı bir ifade bulamazsak yataydaki momentum korunumundan da soruyu çözebiliriz. Bu tarz sorularda hem yatayda hem de düşeyde momentumu korumanız gerekmektedir. Geldik arkadaşlar bir diğer örneğimize. Şekildeki cisimlerin kütleleri, hız vektörleri ve hareket yönleri verilmiştir. Cisimler O noktasında esnek olmayan bir çarpışma yaparlarsa son hızlarının büyüklükleri kaç metre bölü saniye olmalıdır? Esnek olmayan çarpışmalı sorularda arkadaşlar bizler şu şekilde ifadeler kullanıyorduk. Kenetlenme Birlikte hareket etme, ortak bir hız, birlikte hareket, ortak bir hız ya da yapışma tarzında kavramlar kullanıyorduk. Esnek olmayan çarpışmalarda sadece momentumu korumak zorundayız. İlk momentum eşittir son momentum olayını kullanabiliriz. Buradan arkadaşlar şu ifadenin bir yatayı bir de düşeyi oluşmaktadır. Sola doğru gelen yatay momentum şuradaki açının otuz yedi derece oluşundan dolayı iki çarpı m hız değeri elli çarpı kosinüs otuz yedi değerine sahipken düşeyden gelen momentumu kütlesi iki, hızı elli çarpı sinüs otuz yedi şeklinde oluşmaktadır. Bunu şöyle vektörel olarak gösterecek olursak on çarpı sekizden O noktasında çarpışan bir cismin sağa doğru arkadaşlar seksenlik bir momentumu oluşacaktır. Aynı şekilde üstteki ifadeyi düzenleyecek olursak kosinüs otuz yedinin değeri sinüs elli üç ile eşit olup sıfır nokta sekiz değerine sahiptir. Buradan düzenlediğinizde buradan seksen değerine ulaşmış olacağız. seksenin ok yönü sola doğru tanımlandığı için şu şekilde koordinat üzerinde tanımlayabiliyoruz. Aşağıdan yukarı doğru gelen bir cisim üç çarpı ondan otuzluk bir momentumla karşımıza gelecektir. Aynı şekilde şu ifadeyi de düzenleyecek olursak yüz çarpı altı bölü ondan aşağıya doğru da arkadaşlar altmışlık bir momentum karşımıza gelecektir. Burada bileşke vektörü yazacak olursak şu iki vektör aynı yönde, aynı büyüklükte fakat ters yönlerde olduğu için birbirlerine yok edeceklerdir. Aşağıya doğru altmış, yukarı yönde otuz olduğuna göre momentumumuzun otuz olduğunu görmekteyiz. Burada arkadaşlar ortak hızlar sorulduğu için buradaki momentum toplam kütle çarpı ortak hız ifadesinde otuzluk bir momentum toplamda üç kilo, on kilo ve iki kilo şeklinde düşündüğünüzde on beş kilo çarpı ortak hız yazacak olursak birlikteki hareketlerinin iki metre bölü saniye olduğunu söylememiz mümkündür. Geldik arkadaşlar patlamalar. Patlamalar bir cismin dışarıdan hiçbir etki olmaksızın bir iç patlama sonucunda parçalara ayrılması olayına patlama olayı denmektedir.
Patlama olaylarında dışarıya ısı, ışık ve ses enerjisi çıktığından enerji kavramı kesinlikle korunmamaktadır. Momentum ise korunurken ısının, ışığın ve ses enerjisinin yani enerji kayıplarının ortaya çıkmasından dolayı enerji korunmayacaktır. Sadece patlama sorularında momentumu korumaktayız. Patlama öncesinde M kütleli bir cismin sağa doğru bir V hızıyla gelsin. Patlamadan sonra iki parçaya ayrıldığını düşünürsek M bir kütleli olan cisim sola doğru V bir, M iki kütleli olan cisim ise sağa doğru V iki hızıyla ilerlerse patlama öncesindeki momentum ile patlamadan sonra oluşan momentumlarının birbirlerine eşit olması gerekmektedir. Burada hız vektörlerinin yönlerine dikkat etmek gerekir. Ana parça patlama öncesindeki başlangıç kütle patlama sonrasında oluşan parçaların kütlelerinin toplamlarından oluşmaktadır. Burada kütleleri de korumak zorundayız. Bununla ilgili arkadaşlar bir örnek çözelim. Sürtünmesiz yatay bir düzlemde dört metre bölü saniye sabit bir hızla hareket eden bir cisim iç patlama sonucunda X ve Y parçalarına ayrıldığında X'in hızının büyüklüğü bakın sola doğru iki metre bölü saniye, Y'ninki ise altı metre bölü saniye oluyor. X ve Y parçalarının kütleleri M X ve M Y olduğuna göre kütleleri arasındaki oran ilişkisi ne olmalıdır diye sorulmuş. Burasının kütlesi M X, bu parçanın kütlesi ise M Y'dir. Başlangıçtaki kütleyi de M diyecek olursak aslında arkadaşlar M dediğiniz büyük kütle M X kütlesi ile M Y kütlesinin toplamından oluşmaktadır. Çünkü kütleler korunacaktır. Eğer siz burada sağ tarafı yön olarak artı, sol tarafı da eksi kabul edecek olursanız momentum korunumunu yazacak olursak ilk momentum eşit olmak zorundadır son momentum değerlerine. Büyük M olan kütle artı yönde dört metre bölü saniyelik hızla ilerlerken başlangıçta ilk momentumunuz bu şekilde oluşacaktır. Parçalandıktan sonra M X olan kütle sola doğru gittiği için yani eksi yönde gittiği için eksi iki ile çarpılacak. M Y kütlesi ise artı yönde hareket ettiği için altı metre bölü saniyelik hızla sağ tarafa doğru bir momentum oluşturacaktır. Burada büyük M gördüğünüz yere Mx artı my ifadesini yazarsak eşittir eksi iki mx artı altı tane my şeklinde bir denklem olacaktır. Bu ifadeleri açacak olursak dört mx artı dört my eşittir eksi iki mx artı altı my şeklinde yazabiliyoruz. Düzenlediğimizde altı tane mx iki tane my olacak olursa sadeleştirdiğimizde üç mx my, o zaman mx'in değeri bir iken my'nin değerinin arkadaşlar üç olduğunu görmekteyiz. Bu durumda kütleler arasındaki oranın bir bölü üç olduğunu söylememiz mümkündür. Bir sonraki videoda arkadaşlar patlama soruları olarak ayrı bir video çekimi yapacağım. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.